Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dereceden denklemlerde kök formüllerinin nereden geldiğini inceleyeceğiz. Kök formüllerinin nereden geldiğini anlarsak konuya çok daha hakim hale geleceğiz. Özellikle diskriminant nereden geliyor, nasıl oluşuyor onu anlamaya çalışacağız. Öncelikle ikinci dereceden denklemlerin genel formatları ax kare artı bx artı c idi. Eşittir 0. Bu denklemin köklerini bulurken tam kareye tamamlama yöntemini kullanıyorduk. Burada a 0 olmamak zorunda. A eğer 0 olursa bu artık ikinci dereceden bir denklem olmayacaktır. İfadenin her iki tarafını a'ya bölüyorum. X kare artı b bölü ax artı c bölü a eşittir 0 oldu. Şimdi tam kareye tamamlayabilmek için x kare artı b bölü ax hangi iki terimin toplamından gelir ona bakacağız. X artı b bölü 2a'nın karesinden gelir. Neydi bunun karesinin açılımı? X kare yani buradaki birinci ifade artı x ile b bölü 2a'nın çarpımının iki katı artı fazladan b kare bölü 4a kare gelecektir. O zaman o b kare bölü 4a kareyi biz 4a kareyi bunun içerisine yazdık. Onu tekrardan çıkartıyoruz. B kare bölü 4a kare artı c bölü a'yı da ekledik sonuna tekrardan eşittir 0. Tam kare ifademizi yalnız bırakalım. X artı b bölü 2a'nın karesi eşittir b kare bölü 4a kare eksi c bölü a olacaktır. Buradan payda eşitlersek şurayı 4a kare yapabilmek için 4a ile payı 4a ile paydayı çarpıyoruz. İfademiz şu hale geldi tekrardan. X artı b bölü 2a'nın karesi eşittir b kare eksi 4ac bölü 4a kare oldu. Buradan 4a karenin kesinlikle pozitif olduğuna eminiz. Buradaki kritik nokta arkadaşlar b kare eksi 4ac ifadesi. Eğer bu ifade negatif olursa bir sol taraftaki sayının karesi veya ifadenin karesi negatif bir değer olması gerekir. Reel sayılarda böyle bir şey mümkün değil. Onun için şuradan iki silindi. Onun için bu b kare eksi 4ac'nin ya 0 ya da 0'dan büyük olması lazım. O zaman işte burada bir b kare eksi 4ac dediğimiz diskriminant dediğimiz eşik değer önemli bir hale geldi. Buradan delta eğer sıfırdan büyük olur ise İfade şu hale gelir. Her iki tarafın karekökünü alırsak şöyle. Sol taraf mutlak değer x artı b bölü 2a olur. Sağ tarafta mutlak değer b kare eksi 4ac bölü 4a kare haline gelir. 4ac'nin evet karekökü. Şunu unuttum. Şöyle. Buradan x artı b bölü 2a eşittir. Karekök içerisinde b kare eksi 4ac bölü 2a olur. Mutlak değer içerisinde. Buradan birinci durum, iki mutlak değerli ifade birbirine eşitse x artı b bölü 2a dediğimiz değer ya artı ya da eksi b kare eksi 4ac'nin karekökü bölü 2a olur. B bölü 2a'yı karşıya atarsak x1 ve x2 kökleri şu şekilde oluşmuş olur. Eksi b artı eksi kök b kare eksi 4ac bölü 2a haline gelir. Buradan hatta x1'i ve x2'yi ayırırsak şuradan artı ayrı dursun. X2 kökü de eksi b eksi kök b kare eksi 4ac bölü 2a olur. Hatta şu 2a'ları da ayrı yazalım şimdi. Birazcık daha yorumu geliştirelim. Şurayı da silelim. Böyle 2a buraya, 2a buraya. Artık köklerin nereden geldiğini biliyoruz. Köklerin nereden geldiğini bilmek çok önemli. Delta diye bir değer var. Her şeyi etkiliyor. Kökün varlığını yokluğunu etkiliyor. Bunların artık nereden geldiğini biz biliyoruz. Bunu bilirsek sorularda yorum yapma şansımız artıyor. <clears throat> Peki buradaki delta 0 olursa ne olur? Eğer buradaki delta 0 olursa şu ifade 0 olacağı için şurası gidecek, burası da gidecek. Bakın x1 kökü de x2 kökü de birbirine eşit gelecek. Biz bu durumda diyoruz ki delta eğer 0 ise denklemin birinci kökü de ikinci kökü de birbirine eşittir ve bu ikisi de eksi b bölü 2a'dır diyeceğiz. Eğer delta sıfırdan küçük olur ise o zaman denklemin reel kökü yoktur diyeceğiz.
Evet, bu şekilde delta hakkında artık yorumlarımız oldu. Buradan delta'nın ne olduğu, nereden geldiği, bu denklemleri neden bu kadar çok etkilediğini anlamış olduk. Şimdi ax kare artı bx artı c denkleminin birinci kökünün eksi b artı kök delta bölü 2a, ikinci kökünün de eksi b eksi kök delta bölü 2a olduğunu artık öğrendik. Buradan x1 artı x2'yi bulabiliriz artık. Ne olacaktır? Burada iki ifadeyi toplarsak paydalar aynı. Payları toplarsak eksi 2b bölü 2a gelecektir. Bu da şu anlama gelir. Eksi b bölü a olduğu ortaya çıkar. Kökler çarpımına bakalım. X1 çarpı x2'ye bakarsak eksi b artı kök delta ile eksi b eksi kök delta'yı çarptığımızda eksi b'nin karesi eksi kök delta'nın karesi gelecektir. Bölü 4a kare. Buradan da b kare eksi kök delta'nın karesi delta, yani b kare eksi 4ac olacaktır. <clears throat> Bölü aşağıya 4a kare yazdım. Yukarıdaki ifadeyi tamamladığımızda 4ac bölü 4a kare gelecektir. 4a'lar sadeleşirse buradan c bölü a, yani kökler çarpımı formülünü de bulmuş olduk. Son olarak köklerin farkına bir bakalım. Kökler farkının mutlak değeri ne olacaktır? Yukarıdaki ifadeden, yani eksi b artı kök delta bölü 2a'dan biz eksi b eksi kök delta bölü 2a'yı çıkartırsak 2 tane kök delta bölü 2a olacaktır. İkiler sadeleşirse kök delta bölü a'nın mutlak değeri. Zaten kök delta'nın pozitif olduğunu biliyoruz. A'nın da mutlak a olarak karşılığını yazmış olduk. Kökler farkının da artık ne olduğundan haberimiz var. Kök delta bölü a olduğunu biliyoruz. Formüllerin nereden geldiğini bilmek aslında konunun özünü bilmek demektir. Gelebilecek her türlü soru hakkında artık biz yorum yapabileceğiz. Son olarak şimdi x1'i şöyle bir daha yazalım. Eksi b bölü 2a artı kök delta bölü 2a.
X2 neydi buradan? Eksi b bölü 2a artı kök delta bölü 2a. Şimdi burada eğer delta sıfırdan küçük olursa şu ifade i'li bir ifade çıkacaktır. İ'li bir ifade çıkacaktır. Yani buna ne diyelim? N çarpı i diyelim. Buraya da m diyelim. Şuraya da m diyelim. Yani bir denklemin bir kökü i'li bir ifade ise bu kökte m artı n ise bakın aynı ifade burada da var. X2 köküne ne diyeceğiz? M, şuraya eksi yazmayı unutmuşum yanlışlıkla. Onu düzeltelim. Eksi ni olacaktır. Yani bir denklemin eğer sanal kökleri var ise, yani deltası sıfırdan küçük oluyorsa, köklerden birisi m artı ni şeklinde ise diğeri m eksi ni şeklindedir. Rasyonel katsayılı. Rasyonel katsayılı. Rasyonel katsayılı bir ikinci dereceden denklemden, yani a, b, c eğer biraz rasyonel sayıysa o zaman x1 ne olacaktır? 1 ne olsun burası? Gene ne diyelim? M olsun. Artık şu kök delta'nın içerisindeki delta köklü bir sayı çıkarsa o zaman burası köklü bir ifade olacaktır. Yani kök ne diyelim? N diyelim. O zaman şurası ne olacaktır? X2 kökü de m eksi kök n şeklinde olacaktır. İşte diyoruz ki biz rasyonel katsayılı bir denklemin köklerinden birisi m artı kök n formundaysa diğeri otomatikman bunun eşleniği olacaktır diyoruz. İşte konu içerisinde sürekli alt başlıklarda bize bunlar söylenecek. Bunların nereden geldiği aslında hep kök formüllerinin oluşturulması ve bu formüllerin yorumu üzerindedir. Ezberlenecek bir şey yoktur. Onlarca soruyu öğrenmektense bunları anlayıp kavrayıp buralardan yorum yapmak tabii ki daha kolay olacaktır. Evet, herkese iyi çalışmalar diliyorum.